Ne? <laughs> Yapmayın Allah aşkına memur bey. Bizim uyuşturucuyla ne işimiz olur? Kesinlikle yalan bu. Kesinlikle iftira.
Orasını bilemem. Babanız ve kardeşleriniz şu an emniyette.
Ne diyorsunuz siz? İmkansız. Ben, ben, ben buna inanmam. Bakın, bakın memur bey, biz öyle insanlar değiliz.
Nasıl insanlarsınız?
Biz çok saygın bir aileyiz. Yani şahsen ben olmasam da babam, babam çok önemli bir iş adamıdır. Pardon, işte iş insanıdır. Bu politik doğruculuk meselesine de bir türlü alışamadı. Bana çok riyakarca geliyor ama kusura bakmayın, galiba dikkat etmekte fayda var.
Beyefendi siz neden bahsediyorsunuz? Şirketiniz uyuşturucu ticareti yapmakla suçlanıyor şu an. Bize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bir şey biliyor muydunuz?
Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Bildiğim tek şey ortada bir yanlış anlaşılma var, eminim.
O ortaya çıkar. Sizin şirketle bir bağınız var mı?
Yapmayın Allah aşkına. Benim şirkette ne bağım olsun? Beni kim ne yapsın? Görmüyor musunuz? Ben kendi halinde evde otururken bıçaklanan sarhoşun biriyim.
Hala kimin yaptığını hatırlamıyor musunuz?
Bakın memur bey, çok sarhoştum. Gerçekten. Bir şeyi hatırlar hatırlamaz size anlatacağıma emin olabilirsiniz.
Peki. Kapıda bekliyorum.
Teşekkürler.
Hanımefendi nereye?
Arkadaşımı göreceğim.
Arkadaşınız kim?
Mahur Türel gözaltına alınmışlar.
Türel, maalesef göremezsiniz.
Ne demek göremezsiniz ya? Arkadaşım o benim.
Ecem Hanım.
Heh.
Merhaba.
Merhaba.
Memur Bey, arkadaş bizimle.
Tamam ama dışarıda konuş.
Tamam, teşekkürler. Buyurun.
Mahur nasıl, iyi mi?
İyi, iyi ama şu an göremezsiniz. Mümkün değil.
Ha, ne oluyor böyle?
Ya şirketin hangarlarında uyuşturucu bulmuşlar. Tek bildiğimiz bu. Yani uğraşıyoruz.
Gördüm televizyonda. Stüdyoya da geldiler.
E, her yeri titi titik arıyorlar tabii haliyle.
Evet, bir anda geldiler. Ne olduğunu anlamadım ben de. O kadar korktum ki.
Benim anlamadığım bu işte bir saçmalık, bir yanlışlık, bir şey var. Çünkü ben bu aileyi yıllardır tanıyorum. Güveniyorum yani.
Bilmiyorum. Maraşlı geldi mi peki? Gördünüz mü hiç?
Maraşlı kim?
Mahur'un koruması Celal Bey. Sergide de hayatımızı o kurtarmıştı.
Yok, görmedim öyle birini ama bir faydası dokunacak mı?
Yani bilmiyorum ki. Onun ne yapacağı belli olmaz aslında. Bir arasak mı?
İyi olur.
Ben bir arayayım onu. Açmıyor.
Hayır yani anlamadım. Normalde her yerde çat diye çıkar karşımıza, şimdi telefonlarına bakmıyor.
Başka arayabileceğimiz birileri var mı?
Nevzat var aslında arkadaşı. Onu mu arasam ya? Çünkü Maraşlı gelmediği zaman onu dikiyordu kapıya. Belki o biliyordur.
Numarası var mı sende?
Var var.
Tamam.
Alo.
Ha alo Nevzat merhaba. Ben Mahur'un arkadaşı Ecem.
Tanıdım tanıdım. Var numaranız, buyurun.
Ee, şey ben Maraşlı'ya ulaşamıyorum da. Bir bilgin var mı senin? Merak ettim.
Ee, şey yani... Ecem Hanım. Ben de ulaşamadım henüz. Arıyorum ama açmıyor. Hayırdır, bir sıkıntım var?
Yok bir sıkıntı yok tamam. Ee, şey sen eğer ulaşabilirsen söyler misin beni bir arasın?
Tabii tabii söylerim.
Tamam görüşürüz.
Hemşire hanım. İyi değil mi komutanım?
Müşahede altında tutmaya devam ediyoruz. Bünyesi sağlammış ama maşallah.
Öyledir benim komutanım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.